Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bilanço analizleriyle devam ediyoruz. E, şimdiki e, hissemiz Alarko Holding. Alarko Holding'in bilanço yapısı nasıl gelmiş? Bilanço geldikten sonra e, yüzde on seviyesinde bir düşüş gerçekleşti. E tabi bilanço gelmeden önceki günde yüzde beşe yakın bir düşüş gerçekleşmiş. Yani toplamda haftalıkta yüzde on altı virgül otuz beşlik bir kaybı var. Bilanço neden beğenilmedi? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Ondan sonra bilanço analizi yapacağız. Daha sonra şirketin değerlemesi kaç T L'dir, uygun mudur değil midir? Onunla ilgili detaylı bir analiz çalışması yapacağız. Şimdi öncelikle biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki bundan yaklaşık beş altı aylık süre zarfı içerisinde patronlar çıktılar, açıklama yaptılar. Dediler ki biz iki bin yirmi üçün sonunda, yani şu anki şu gördüğünüz bilançoda, yani buradaki kar altı milyar altı yüz yirmi beş milyondu. Dedi ki biz on bir milyar on iki milyar seviyesinde bir net dönem karı bekliyoruz dediler. E, tabii daha bu bilanço gelmeden beş altı ay öncesinden bahsediyoruz. Ve iki bin yirmi dördün sonunda ise yaklaşık ortalama yirmi iki milyar T L bir e, net dönem karını bekliyoruz açıklamalarında bulundular. Tabii böyle olunca da o süre zarfı içerisinde hemen şöyle bir bakalım grafiğine de. Evet, yani orada işte seksen sekiz T L'den yaklaşık e, yüz kırk yüz elli T L'ye kadar güzel bir rally yaşamış olduk. E, ve haklı olarak da tabii ki seksen T L e, seviyesindeki bir Alarko e, inanılmaz ucuz seviyelerde e, hareket ettiğini görebildik. Çünkü e, düşünsenize iki bin yirmi dört T L seviyesinde, pardon iki bin yirmi dört e, yılı e, sonunda yirmi iki milyar yirmi dört milyar seviyesinde ne bekliyorlar? Net kar bekliyorlar. Yani orada basit bir matematiksel hesabı yaptığımızda bile o şirketin aslında ne kadar ciddi bir potansiyel yapabileceğini bilebiliyorduk. Yani şöyle yirmi milyar T L seviyesinde bir net karımızı bölüp ee, bizim burada ödenmiş sermayemiz dört yüz otuz beş milyona böldüğümüzde hisse başına karımız kırk beş seviyesine çıkıyordu. Yani on beşten kırk beşe çıkmış bulunmakta olacaktı. iki bin yirmi dördün sonu için söylüyorum. Şimdi F K ortalamamız beş seviyelerindeydi. kırk beş çarpı beş hesapladığımızda bu şirketin ederi iki yüz yirmi beş T L olarak karşımıza çıkıyordu. Ve orada da seksen T L'den yaklaşık yüz kırk T L'ye kadar çıkardılar. Ondan sonra bir beklediler. Bakalım bu bilanço nasıl gelecek? on bir milyar seviyesine kar gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani insanlar bu beklentiyi karşılamışlar bir nevi. Ama on bir milyar seviyesinde de eğer şirket kar açıklar ise, keza son bilanço göndermeden son bir ay içerisinde tabii bu e, fonlar iletişime geçtiler. Bakın bu enflasyon muhasebesi var. Zarar açıklayabilme durumunuz var mı yok mu? Nasıl gelecek? Paralel bir şekilde ne kayıp olacak ne de kazanç olacak. Yani stabil bir şekilde hedeflerimiz hala geçerlidir dediler. on bir milyar seviyesinde net kar orada artık cepte gibi durdu.
Ama bilanço geldikten sonra altı buçuk milyar seviyesinde neredeyse yarı yarına kadar bir dönem karı açıkladı. İşte burada hesaplar, yani daha doğrusu Twitter'da da paylaştım. Taht oyunları, taht kavgaları başlamış oldu. Şimdi bir bilanço analizine bakalım. Ondan sonra da şirketin genel itibariyle uygun mudur değil midir cümlelerini sarf etmeye çalışacağız. Şimdi değerli dostlar, satışlar düşmüş. yüzde otuz ikilik bir yıllık bazda bir düşüş gerçekleşmiş. Brüt karda yüzde altmış, esas faaliyet karı yüzde otuz üç seviyesinde bir artış söz konusu. Net faaliyet karımız e, kardan zarara geçmiş. FAVÖK burada, şimdi bu tarz şirketlerde FAVÖK çok önemli değil. Çünkü e, yani burada öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar var. O yüzden e, FAVÖK'a çok fazla bakmıyoruz. Şimdi burada önemli olan, özellikle yüzde ellinin üzerinde iştiraki olan şirketlerde net dönem karına dikkat ediyoruz. E, net dönem karına baktığımızda yüzde altmışlık bir düşüş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Yani on bir milyar seviyesinde, on iki milyar seviyesinde net dönem karı açıklaması gerekirken dönem karımız altı milyar altı yüz yirmi beş milyon seviyesinde gerçekleşmiş. Bunu ana nedenlerinden bir tanesi, hemen şuraya bir bakalım. Yatırım faaliyetlerinden bir milyar sekiz yüz on üç milyon seviyesine yatırım faaliyetlerinden gelir elde etmiş. Buna rağmen bu kar düşük kalmış. Finansman gideri varmış sekiz yüz otuz beş milyon. E, bu da net karı baskılayan unsurlardan bir tanesi. Ertelenmiş vergi geliri varmış beş yüz seksen yedi milyon. Net dönem karını pozitif etkilemesi gerekirken burada hala beklentilerin çok altında net dönem karı getirdiğini görebiliyoruz. Hemen e, bunun ana nedenlerine bir bakmamız gerekiyor. Bilanço gelir tablosu tarafından bakıp hemen net parasal pozisyon kaybına baktığımızda iki milyar dört yüz milyon seviyesinde bir net parasal pozisyon kazancı kaybı söz konusu olduğunu da yine aynı şekilde görebiliyoruz. Yani net karı baskılayan diğer unsurlardan bir tanesi e, net parasal pozisyon kayıplarından da olduğunu söyleyebiliriz. Günün sonunda e, net dönem karı e, hedeflerinin yüzde yüzü ya da doğrusu yüzde ellisinin altında gerçekleştirdiğini görebiliyoruz ve piyasa bu bilançoyu beğenmedi. Beğenmemekte haklı mı? Sonuna kadar haklı. E, yani e, çok sıkıntılı. Yani şimdi düşünsenize, siz bir şirkete yatırım yaparken patron e, ve oradaki C E O'nun e, duygu ve düşüncelerini anlattığı sunumlarını okuyorsunuz. Adam size çıkıyor, diyor ki iki bin yirmi üçte şu kadar, şu kadar bir büyüme, şu kadar bir kar, şu kadar bir FAVÖK. iki bin yirmi dörtte şu kadar, şu kadar hedeflerimiz var. Şimdi iki bin yirmi üçü tutturamamışsan iki bin yirmi dördü nasıl tutturacaksın? Anlatabiliyor muyum? Yani iki bin yirmi dörtte sen yirmi milyar e, net kar bekliyorsun. iki bin yirmi üçte de on bir milyar, hadi on milyar diyorsun. E şimdi gelen kar altı milyar. E iki bin yirmi dörtte de büyük ihtimalle bu yirmi milyar olmayacak, on beş milyar olacak. E şimdi e ona göre hesapladığımızda aslında sen o kadar da uygun değilsin. Daha önce iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli T L'lerden bahsettiğimiz Alarko bugün itibariyle şimdi bakacağız kaç T L ederi varmış. Onun bir hesaplamasını yapmaya çalışacağız. Şimdi dönen varlıklar yüzde yirmi bir seviyesinde artmış, gayet güzel. Duran varlıklar yüzde seksen seviyesinde artmış, gayet güzel. kırk, elli, elli beş, altmış seviyesinde bir varlıkları varmış. Finansal borcu yüzde kırk altı seviyesinde yükselmiş. Net borcumuz yani kasasındaki para dört milyar seviyesinde, güzel. Öz kaynaklar yüzde yetmiş beş seviyesinde yükselmiş. Yatırım harcamaları ise yüzde doksan seviyesinde artış göstermiştir. Ee, net karı etkileyen gelir giderleri anlatmıştım. E, işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımızda iki milyar yedi yüz elli üç milyon seviyesinde işletme faaliyetlerinden nakit akış üretebilmiş. Çeyreksel bazda da bunu yine aynı şekilde arttırmış. Bir önceki çeyrekte e, işletme faaliyetlerinde nakit akış zararı varken şu an e, bir buçuk milyar seviyesinde çeyreksel bazda nakit akış üretebildiğini görebiliyoruz. Şimdi satışlar bir önceki çeyreğin altında, FAVÖK'a çok fazla bakmıyoruz. Net dönem karı çeyreksel bazda bu şirket iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon seviyesinde zarar açıklamış. Yani bu şirket kar açıklamamış. Bu üç aylık süre zarfı içerisinde şirket zarar etmiş. Zarar. Yani bu sıkıntılı tabii ki. Hemen şöyle bir bakalım. Çeyreksel bazda e, faaliyet karına, faaliyet karına herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyoruz. Yani şirket karlılığına devam ediyor bir nevi. Ama işte net parasal pozisyon kaybından dolayı, yani enflasyon muhasebesinin olumsuz etkilerinden dolayı, aynı zamanda finansman giderlerine bir şekilde bir katkısıyla beraber şirket beklentilerin altında net dönem karını açıkladığını görebiliyoruz. Şimdi varlık dağılımına baktığımızda öz kaynakların güçlü olduğunu görebiliyoruz. Yani öz kaynakların yükümlülüklerden daha fazla olduğunu görüyoruz. Borç dağılımına baktığımızda dönem varlıkların da aslında çok güçlü olduğunu yine aynı şekilde burada pasta diliminden net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ee, brüt kar marjı, FAVÖK marjı ve net kar marjı tamamen düşmüş. Çok sıkıntılı eksi seviyelerine gelmiş bulunmakta. Bu da şirketi çok zor duruma sokmuş gibi duruyor. Cari oranımız düşmüş, kaldıraç oranımız düşmüş. Kaldıraç oranımız çok fazla böyle risk engel teşkil etmediğini, finansal yani bilanço yapısına baktığımızda borçluluk anlamında herhangi bir sıkıntısı olmadığını da yine aynı şekilde görebiliyoruz. Ee, öz kaynak karlılığımız e, gayet düşmüş, e, gayet güzel bir şekilde düşmüş. Bu olumsuz tabii ki. Hisse başına N F K'mız düşmüş, yani faaliyetlerindeki karda e, N F K'mız düşüş eğilimi göstermiş. Hisse başına karımız yine aynı şekilde düşüş eğilimi içerisinde. İşletme faaliyetlerindeki nakit akışlarında da bu çeyrek biraz şirket kasasına işletme faaliyetlerinde nakit akış üretebildiğini, şirket her ne kadar hedeflerini tutturmasa da buradaki nakit akış konusu biraz iyi gibi duruyor. Hatta şurada o istikrarını da görmek gerekiyor. İstikrara baktığımızda aslında tarihin en güzel seviyelerinden bir tanesini gerçekleştirmiş gibi duruyor. Şimdi şirketin ederine bir bakmamız gerekecek. Şirketin ederine baktığımızda şirket, hatta şurada iki bin yirmi dördün hedeflerini koymamız gerekecektir. iki bin yirmi dörtte ne kadar bir kar açıklası? Ya şimdi şöyle düşünün, hatta şurada bakın öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlara baktığınızda yirmi sekiz milyar T L'lik burada öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımı varmış bu şirketin. Ee, ve öz kaynak piyasa değeri seksen iki milyar. Ya bu şirket aslında o hedefleri vermeseydi, tamam mı? Bunu piyasaya vermiş olsaydı, hiçbir şeye karışmasaydı bugün bu şirketin piyasa değeri e, ortalama yetmiş seksen milyar seviyesindeydi. Şu an baktığımızda e, piyasa değerimiz kaçmış? Hemen şurada bakalım. elli yedi milyar seviyesinde e, bir e, piyasa değerimiz varmış. Şirket herhangi bir şey açıklamasa bile belki bilanço bir şekilde beğenilebilir mi ihtimali en azından yüzde on düşmezdi arkadaşlar. Yani burada öz kaynak piyasa değerinin bu kadar yüksek olduğu bu şirkette piyasa değeri tabii ki çok altında kalmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu şirketlerin hedefinin tutmamasını e, görüyoruz. Şimdi şirketi hemen şöyle sıfırdan hesapladığımızda şirket ederinde bir şirket, hatta yüzde on üç daha da yukarıda gibi duruyor. E, anlık olarak değeri iki bin yirmi dört için bu şirket ne kadar kar edebilir? İşte örnek veriyorum yüzde elli karını arttırsa daha işte dokuz on milyar, hatta yüzde yüz arttırsa şirket yüzde on beş artıda olmuş olacak. Yani sıkıntılı arkadaşlar. Yani bundan iki ay önce en beğendiğimiz şirketler arasında yer alan ALARK Holding bugün itibariyle o kadar da uygun, hatta hiç uygun olmadığını söyleyebiliriz. Tabii şimdi yeni yatırımlar yapıyor, ciddi yatırımlar var. Bu yatırımlar ne zaman fiyatlanır, olur bu olur bunu bilemeyiz. Bunu bilmemizin ana sebepleri bu şirketin bilançosunda, gelir tablosunda bunları net bir şekilde etkisini görmemiz gerekiyor. Ben bu şirketi etkisini göremeyeceksem maalesef ne yapmamız gerekiyor? Yani bir zahmet artık sıkıntılı, yani sıkıntılı bölgede. İyi ki de satanlar en azından e, Cuma günü satmak isteyenlere fırsat verdiler. E, orada bir, benim bir paylaşım vardı. Orada e, büyük ihtimalle bir oyun yine dönüyor. E, yaklaşık on iki, on üç, on dört milyon lot tabandan alım gerçekleşti. Bunlar fonlar tarafından büyük ihtimalle, biliyorsunuz ki ALARK Holding'in e, kendi hisselerini toplaması için ya da başka şirketlerin hisselerini toplayabilmesi için kendine has bir fon kurdu. O fonu büyük ihtimalle e, Cuma günü kullandılar. Tabanda, hatta şurada göstereyim size. Şöyle, e, evet burada.
Ee, evet. Şurada on iki milyon. E, günün sonunda da baktığımızda zaten on beş milyonluk e, bir lot gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. E, burada büyük ihtimalle fon alımı gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Yani orada kendi şirketin hisselerini almaya çalıştıklarını söyleyebiliriz ama ya bu, bu, bu bunu kurtarmaz yani bu, bu olaylar gerçekten bunu kurtarmaz. Dediğim gibi yani bundan iki ay öncesinde hocam hangi şirketi alırım, hangi şirketi alayım, benim yakın çevremdeki bir insan yatırım tavsiyesi olmadan fikrimi beyan etseydi Alarko Holding bunların bu listenin başında yer alabilen şirketlerden bir tanesi olacaktı. Ama bugün itibariyle işte bilanço böyle. Ya biz uzun vadeli yatırım diyoruz ama bilançoda da bunun etkisini görmemiz gerekiyor. Şimdi bu şirket on bir milyar on iki milyar T L seviyesinde dönem karı açıklasaydı, yani hedeflerini tutas, tutsaydı biz bugün farklı şeyler konuşacaktık. Ama bunu görmediğimiz için yarın öbürsü gün iki bin yirmi dördün hedeflerini de gerçekleştiremeyeceğini anlayacağımız için maalesef bu şirketi artık ben kendi adıma bu ne olursa olsun şu an için ha seksen T L gelirse gelir mi bilmiyorum, bırakırlar mı bilmiyorum, zannetmiyorum ama seksen T L yetmiş T L gelirse insan alım yapabilir mi? Ya bir kere güven gidiyor, güven. Ya düşünsenize şimdi bir şirket çıkıyor, açıklama yapıyor. Diyor ki kardeşim ben iki bin yirmi üçün sonunda şu kadar, iki bin yirmi dördün sonunda da şu kadar. Bak mesela Astor açıklama yapmıştı. Hedefler tuttu mu? Tuttu. iki bin yirmi dört içinde hedef belirlemiş. Matematiksel hesabıyla baktığınızda bu şirketin kaç T L'lere, yani ucuz mu pahalı mı olduğunu net bir şekilde görebileceksiniz. Ama şimdi hedefler tutmasa bu sefer ne yapacaksın? İçindeki yatırımcıya yazık olur. Günah olur. Ya ayıptır şemdir oğlum ya. Ya adamlar, ya bu fonun sahibi bundan iki hafta önce adamlarla konuşuyorlar. Diyor ki bak arkadaşım, bak enflasyon muhasebesi diye bir bela var. Biz hesaplama yapıyoruz, işin içinden çıkamıyoruz. Bari siz mi bize söyleyin? Çünkü bu enflasyon muhasebesini hala kimse doğru düzgün anlayamadı. Ben de anlayamadım, onlar da anlayamıyor. Ya şimdi ciddi anlamda enflasyon muhasebesinden pozitif etkiyle çıkabileceğini öngördüğümüz şirketler bu sefer net karına bak diyoruz. yüzde yirmi, yüzde altmış, yüzde kırk seviyesinde bir düşüş. E niye bütün kalemlere bakıyor? E bu sefer ertelenmiş vergi gideri varmış. Ya da finansman gider söz konusu. Onu hesaplayamıyorsunuz. Onu hesapladığımızda bu sefer yatırım faaliyetlerinden gider var. Hadi üç aşağı beş yukarı bu şirketin stoklardan zarar ettiğini anlayabiliyorsun ya da örnek diyorum başka bir şirket için ya E K O için özelinde konuştuğumuzda. Tamam mı? Oradan zarar üç aşağı beş yukarı zarardan bir şekilde ufak da olsa olumsuz etkileyeceğini biliyorsun. Ama bu sefer finansman gideri var. Ertelenmiş vergi gideri var. Yatırım faaliyetlerinden gider var. Ya bu kalemlerden hangi bir tanesi olumsuz olsa, onların toplamından biraz daha fazla bir paya sahip olsa hesaplar alt üst olacak. Ya abicim adamlar iki hafta öncesinden sana mesaj atıyor. Diyor ki kardeşim bak sen olumlu mu etkileneceksin, olumsuz mu etkileneceksin? Bunu bana söyle ki ben yıllardır sana yatırım yapan bir fonum.
Adam diyor ki herhangi bir kaybımız olmayacak. Ne artı ne eksi. E bugün baktığımızda iki buçuk milyar seviyesinin üzerinde pozisyon kaybım var. Bunun yanında finansman giderin de var. Hadi finansman gideri her şirkette olabilecek çünkü faizler yükselmiş, şu olmuş, bu olmuş, finansman giderin, e, finansman yükün çok fazla olabilir. Ama sen burada hedefini tutturamamışsın. E bir zahmette bırak da hissen taban olsun. Hisse taban olsun. Ha pazartesi günü nasıl olur? Ne, ne olur ne biter? Yani tahta oyunları dediğim bu. Yani belirsiz şirket pahalı mı? Ederinde bir şirket. Ee, yani hatta yüzde beşlik bir düşüş daha gerçekleşse tam ederine gelmiş bulunmakta olacak. iki bin yirmi dörtteki hele bakalım hedef fiyatlar ne belirler ama güven gitti mi daha bulaşılmaz arkadaş. Ya güven gitti yani bir kere. Yani üç aşağı beş yukarı toparlayacak olursak bilanço gerçekten beklentilerin çok ama çok altında gerçekleşti. Güven gitti ve şirketin ederine baktığımızda aslında herhangi bir ederi şu an bak holding iskontosu olmasına rağmen hala bir eder söz konusu değil. Bunu sıfıra yaptığımda hatta yüzde yüz gerçekleştirirsek FAVÖK'ta daha da yüzde ellilik bir artış söz konusu olsa e, yine şirket yüzde kırk, yüzde on sekizlik, yüzde yirmilik bir iskontoya sahip olacak. Bu da bir yıllık süre zarfı içerisinde. E, vallahi abi e, e, sıkıntı. Ha yarın öbürsü gün bana diyeceksin ki yüzde iki yüz elli seviyesinde net karımı artıracağım, yirmi üç milyar hedefini tutturacağım. Bana bunu söylersen o zaman iskontolu mu olur? Evet, iskontolu olur. Ama bak şöyle düşünsenize. Ya şirket yirmi üç milyar seviyesinde e, net kar beklentisi vardı iki bin yirmi dördün sonunda. Bunu hesapladığımızda iki yüz T L. O zaman seksen T L'deydi. iki yüz T L eder çıkıyor. Allah bin bereket versin ya. üç katlık bir yükseliş neredeyse. Tamam mı? Ama şimdi bunun getireceğin garantisi olmadığı için piyasa işte böyle cezalandırır adamı. Piyasanın şakası maalesef olmaz. Sen milletin aklıyla dalga geçersen adam da böyle hissenin değerini aşağı düşürür. Adamın elinde bin lot olur, iki bin lot olur, beş bin lot olur, yüz bin lot olur. Senin elinde milyon lot var. Valla bu işler böyledir. Evet, genel itibariyle beğenmediğimizi söyleyebiliriz. Ee, ve gerçekten bakın burada büyüme skoru ve karlılık skoru da çok kötü gelmiş. E, o yüzden e, burada sıkıntılar diz boyu olduğunu yine net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, size daha önce söylediğim gibi bakın burada büyüme skorlarımız var. Büyüme skoru ve karlılık skoru en yüksek olan şirketler bizim için ana babamızın yerine geçecek şirketlerdir. Ya bunlar baba şirketleri olur. Yani kılçıksız ve kusursuz şirketler olacaktır. Tabi bunların sıralaması var. Onu da yakın bir zaman dilimi içerisinde bilançolar geldikçe paylaşmaya çalışacağım. Şu an yüksek puanlama yapan şirketleri e, şu an e, katıl YouTube katıl bölümünde paylaşıyorum. Tabi sizler görmüyorsunuz. E, orada beğendiğim şirketleri ya da böyle büyüme ve karlılık skoru yüksek olan şirketler Keza bunlardan bir tanesi mesela Göltaş'tı ve yüzde yüzden fazla bir prim yaptı son bir iki haftalık süre zarfı içerisinde. Gayet güzel bir oran. Bir iki tane şirket daha paylaştık. Yani en azından büyüme skoru ve karlılık skoru yüksek olan şirketler sektörün de üzerinde bir büyümesi varsa, bir karlılığı varsa ne yapıyoruz? Burada tabii burada düelloya da sokuyoruz. Ben mesela ALARK Holding e, düelloya koyduğumuzda bakalım e, şu an e, kaçıncı sıradaymış? E, yedinci sıradaymış. Birinci Sabancı Holding, ikinci Aghol, üç Koç Holding, dört Polho, bir Yat beş, Yeşil altı, Tekfen sekiz, Ufuk dokuz, E Z T on. Daha Alarko yedideymiş. Burada tabii şeyler de var. Mesela tüm kategorileri koyduğunuzda burada listeler değişecektir. Burada bir Yat birinciymiş. Agol iki, Alarko üçüncü sıradaymış. E, bu dediğimiz bütün kalemleri burada hangi kalemlerden bahsettiğimizi burada net bir şekilde görmüş olacaksınız. Velhasılı kelam e, yatırımcısına an itibariyle hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi e, benim gibi bir adam iki ay öncesinde inanılmaz beğendiğim bu şirketi an itibariyle hiçbir şekilde beğenmediğimi de belirtmek istiyorum. O cuma günkü o alımlar pazartesi günü gelir ise büyük ihtimalle güzel bir tepki verebilme ihtimali de söz konusu olabilir. Ya da salı günü ya da çarşamba günü bilmiyorum. Ama ben alır mıyım? Ee, güven gitti mi? Babamın oğlu olsa bu şirket beş yüz T L'ye de gitse şu an için bulaşmam. Yeter ki e, şirket söylemiş olduğu sözlerin arkasında dursun ve hedefler e, tutsun. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa da takip etmeyi unutmasınlar.